Edirne Valisi Yunus Sezer, Edirne'deki sınır kapılarından gurbetçi sezonunun başladığı yirmi iki Haziran'dan bu yana bir milyon dokuz yüz elli sekiz bin yolcunun geçiş yaptığını belirtti. Sezer, Kapıkule, Pazarkule ve İpsala sınır kapılarında incelemelerde bulundu, yetkililerden bilgi aldı. Kapıkule sınır kapısında gazetecilere açıklama yapan Sezer, Avrupa'da yaşayan Türklerin yurda geldiği gurbetçi sezonu olarak adlandırılan dönemin yaklaşık üç ay sürdüğünü anımsattı. Sezer, Kapıkule'de geçen yıl on iki olan gümrük peron işlem kapasitesinin bu yıl yirmi dörde çıktığını dile getirdi.
Bu sene yapılan çalışmalarla birlikte yirmi dörde çıkmış durumda. Yine emniyet tedbirleri noktasında, polis pasaport kontrolü noktasında da yine aynı şekilde girişte on iki olan nokta sayımız on dörde çıkartılmış ve, e, çıkışta da yine sekizden on dörde yükselen bir, e, kapasitemiz var. Bu vatandaşlarımızın beklemeden bekleme sürelerini azaltan çalışmalar. Yine personel takviyesi noktasında da bu sene özel bir çalışma yapılmış. Gümrükte, e, iki yüz on personel ilave takviye yapılmış gümrük kapılarımıza ve, e, bin iki yüz yedi personelimiz şu anda aktif olarak çalışıyor. Yine emniyetten de bu sezona, e, özellikle hazırlık noktasında yüz görevlendirme yapılmış durumda ve iki yüz on, e, emniyet personelimiz de, e, iki yüz kırk beş emniyet personelimiz de burada çalışmalarını devam ettiriyorlar. Pazarkule kapımızda bugün gezme fırsatı bulduk. Modernizasyon çalışmaları tamamlanmış. Orada da iki olan peron sayısı yine sekize çıkartılmış durumda. E, teknik altyapılar neredeyse tamamı yenilenmiş. Bilgisayar altyapıları, bilgisayar sistemleri. Bu da yine, e, vatandaşlarımıza sunulan hizmetler noktasında kolaylaştırıcı bir faaliyet olarak görünüyor. E, araç geç-, geçişi bu sene dört yüz doksan iki bine çıkmış durumda. E, kırk beş bin araç artışı var geçen yıla göre ve yüzde on artış neredeyse.